Yusuf'un peşine düşmek için Züleyha olmak gerekir. Züleyha, aşk öykülerindeki tek mücadeleci kadın figürüdür. Ne Leyla, ne Aslı, ne de Şirin aşık atabilir onunla. Züleyha Mısır'ın Nilüfer'i. Nilüfer, kadınların asırlardır kapıştığı bir raiha. Namı diğer lotus çiçeği. Züleyha'nın kokusu. Bugün hala Kahire'nin göbeğinde duran Lotus Kulesi ile yukarı Mısır'ın sembolü. Züleyha, Yusuf'un manayı ismiyle de olsa değerini bilmiş ve uğruna makamını, şöhretini, itibarını, mal ve mülkünü, saltanat sahibi eşini ve dahi ömrünü feda etmiş kadın. Yusuf için değmez mi? Züleyhalar tüm varlıklarıyla savaşırlar. Yusufsuz dünya tarumar olsun anlayışını bir kadına yakıştıramayanlar, dağları delen Ferhat'a, çöllere düşen Mecnun'a destanlar yazanlar, dilerlerse Züleyha'yı yerden yere vursunlar. O bunlara bir omuz silkip geçer. Hakikatte o hepsinden daha kahramandır. Zira kadın olmanın zayıflığı içinde aşkı için dağları delmemiş, çölleri aşmamış ama göz göre göre kendini yakmıştır. Ona insanlar arası söylence ve masalların değil, kutsal kitabın aşk kahramanı olmak lütfu bahşedilmiştir. Evet, insanların dilinde, öykülerinde aşkın kahramanı hep erkekler olsa da ilahi metinde bu böyle değildir. Kahramanlar da insandır, zaaflar taşırlar. Kanaatimce insani zaafların en anlaşılır olanları aşıkların zaaflarıdır. Züleyha'nın zaafı Yusuf'tur. İnsan bir yerde düşecekse, bir kuyuya yuvarlanacaksa, Yusuf'tan hala düşecek bir yer mi bulunur? Yahut Yusuf kuyusuna bir düşen, bir daha oradan çıkmak ister mi? Bilinmez. Züleyha öyle ele avuca gelmez. İyi mi, kötü mü karar verilemez bir karakterdir ki, insan onun üstünü bir kalemle çizemez. Kalem onu çizemez zira ondan çıkan kara mürekkep de Züleyha'nın sevgilisidir. Mürekkep dahi Züleyha'nın Yusuf'a bakan gözlerine bir sürme olmak emelindedir. O ne Nuh'un karısı, Lut'un karısı gibi tenkide medardır, ne Meryem ve Asiye gibi övgüye. O bu ikisinin arasında bir yerlerde bir iyiye, bir kötüye salınır durur. Züleyha'yı bu kadar bizden yapan da kanımca budur.
Züleyha ile hayalde yahut gerçekte karşılaşan bir adam onunla ne yapacağını bilemez. Öyle kararlı, öyle kendinden emin, aşkında öyle sabatkardır ki ona ardını dönemez. Öyle tehlikeli, öyle imkansız, öyle anlaşılmazdır ki korkar da onu bağrına basamaz. Züleyha kelamı dize getiren kadındır. Kelam onun dilinde, aleyhine dönmüş kadınları da makam sahibi eşini de tesir eden bir büyüdür. Züleyha'nın bir sözü insanı hapseder. Bir sözü insanı azat eder. Züleyha'nın adı yoktur. Kıssada salt kadın oluşu nazara verilir. Bu öyle anlamlıdır ki hem her kadında bir Züleyha gizlidir iması taşır, hem de Züleyha'nın diğer insani sıfatların hepsini aşkın ateşiyle yakıp kül eden ve sadece kadın sıfatıyla yalın kat ortada kalan mahiyetini anlatır. O kadındır. Sadece kadın. Ne anne, ne eş, ne arkadaş, ne evlat. Sadece kadın. Tüm sıfatlardan soyununca her kadın Züleyha olur. Züleyha'ya çare-i necat, şair sıfatları yeniden giyinmek de mümkündür. Züleyha'nın salt kadın oluşunu anlamayanlar, kıssada kadın nefsinin nasıl tasvir edildiğini de ayırt edemezler. Bir kadın için en mühim şey hem cinsleri tarafından onaylanmaktır. Kadınlar kadınlara arka çıktığında kadınların önünde durabilecek ne bir Aziz ne de Yusuf kalmamıştır. Sair kadınlar cadı kazanları kaynattıklarında Züleyha gibi güçlü bir kadın imgesinin seçtiği yol, hiç şüphesiz daha büyük bir cadı kazanı kaynatıp tüm kadınlara yemek olarak sunmasıdır. Züleyha'nın sofrasından kalkan Züleyha olur. Gerçek şu ki kadınların ekseriyeti de biraz cadıdır. Cadılık belki de bir kadının vicdanından kaçıp kurtulmuş nefsinin adıdır. Hak verin ya da vermeyin, fark etmez. Züleyha'yı bir kez gönül kulağıyla dinleyen, onun Yusuf'a tutkusuna bitimsiz mazeretler bulur. Onun bakarak ya da konuşarak ikna edemeyeceği insan yoktur. Yusuf müstesna. Züleyha'nın gücü ve nüfuzu iş Yusuf'a gelince tuzla buz olur. Belki de Züleyha'nın aşkının sebebi budur. Kadınlar genellikle hükümlerinin geçmediği erkeklere aşık olur. Ben onun kadın oluşunu kınamam. Sair sıfatlardan azat oluşunu da anlarım. Yusuf'un güzelliğiyle kör eden bir güneş, ilmi ve hikmetiyle nefes kesen bir melek olduğunu da bilirim. Ancak Züleyha'yı Yusuf'u yakışıyla kınarım. Onun en büyük günahı budur. O Yusuf'u zindana attırmıştır. Varlığına ama onun olmayışına tahammül edememiştir. Züleyha'nın en büyük suçu kendini değil, Yusuf'a kıyışıdır. Aşkın tehlikeli salınımları, cazibe dafia, tutku ve nefret.
Zannım odur ki insan mecazi aşktan çıkamazsa, hele de Yusuf gibi çok kuvvetli bir sebebe takılıp kaldıysa artık iflah olmaz. Ondan her şey beklenir. Öyle ya, birini put edinirseniz ondan kurtulmanın tek yolu o putu kırmaktır. Yusuf zahirde mahpus, batında hür. Züleyha zahirde özgür, batında Yusuf'a müebbet mahkumdur. Yusuf Züleyha'yı hayır demesiyle hapsetmiştir. Züleyha Yusuf'u götürün demesiyle. Züleyha ahlakında da Adem soyundandır. Adem gibi günahkar, onun gibi tevbekar. Günah işleyip tövbe eden, böylece uzaklaştığı rahmete geri dönen, bir kez gözden uzak olsun diye hapsettirdiği adamı temize çıkaran da o olmuştur. Sevdanın karası gibi günahın karasını da yüklenmiş, Yusuf'u aklamıştır Züleyha. Yusuf yanlış yapmamıştır, o korunmuştur demiştir. Yusuf temizdir, Züleyha suçlu. Yusuf temize çıkmadan zindandan çıkmayacak kadar onurlu, bir suçluyu affedecek kadar merhametli. Züleyha tüm toplumun huzurunda söylemiştir suçunu. Tüm eşrafın nazarında yere çalmıştır şerefini. Yanlışını sonunda düzeltmiş, toplum önünde adına kara çalınsa da aşkın önünde temize çıkmıştır. Bu yüzden gayrın nazarında hor ve zelil de olsa, aşıklar nazarında şerefli ve azizdir Züleyha. O çok çetin bir sınavdan, zorlu bir savaştan düşe kalka yaralı ama muzaffer çıkmıştır. Yusuf el-Vudud aynası, el-Vudud seven ve sevilen. Bu yüzden Züleyha'nın muhabbeti ya Yusuf'tan ya Yusuf'un sahibinden muhakkak karşılıklı. Bilenler için tartışmaya hacet yoktur. Hikayenin sonunda istiğfar olmasından daha mutlu bir son da olamaz. Zaten Allah'ın böyle bir tevbeye cevap vermemesi düşünülemez. Allah Züleyha'yı affeder. Buna apaçık delil şudur ki Züleyha sonu nasıl olursa olsun Yusuf'la anılır olmuştur. Kıssaların en güzelinde insanların en güzeline adı bitişmiş, onunla beka bulmuştur. Ona bundan güzel ödül mü olur?